Evet, cümleten tekrardan merhabalar arkadaşlar. Denizde aşırı derecede dalga olduğundan dolayı dedim ki bugün tek tek yapayım ya. Benim aynı kanalımı kullanan Julian arkadaşımla beraber dedik. Bugün bir tek tek yapalım. Beni aradı, ben bayağı bir koşturdum ama böyle baktığımız zaman da Julien de burada. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Comment va? Allez.
لاباس الحمد لله.
Elhamdülillah. Et alors, quelque chose?
Ouais.
Pas encore? Il y a un truc? Evet, benden önce geldiği için bir şeyler var mı yok mu diye soralım dedik. Var var var, inşallah var. Wow, c'est bien déjà, il y a une pièce de 5 francs.
50 centimes.
50 centimes de euros, 50 centimes.
50 centimes de francs.
Il y a 1930.
1938.
Oh punaise. C'est bien déjà un plomb aussi.
Ouais.
C'est bien mon collègue, c'est vraiment, c'est bien mon ami. Un week-end aime bien détecte aussi. Toujours ici, il y a la mer, il y a une vague. C'est pas possible d'avoir une détecte. Bugün de dedik ki hadi bakalım toprakta tek tekçilik yapalım. Bulduklarımızı da sizlerle paylaşalım. Hadi diyoruz herkese cümleten rastgele. Adamlar gelmiş burada avlanmışlar, avlanmışlar, gitmişler. Bize de böyle fişeklerin arkaları kalmış ya. <laughs> Ya yapmayın etmeyin, gözünüze kurban olayım ya. Bizi eziyet ediyorsunuz ya. Ne yapalım? Hazar belki bir şeyler çıkar. Hadi bakalım rastgele. Lan neredesin lan? Çok küçük bir parça ama bulamadım. Hala arıyorum vallahi ya. Çok küçük bir parça ama hala buradayım diyor.
Hala buradayım diyor. Bir daha bakalım. Yani ben buradayım diyorsa buradadır. Ya herhalde aha da çıktı. Lan ben bunun ne olduğunu çok iyi biliyorum. <laughs> Benim bir arkadaşım vardı. Düğme delisi. Bu düğmeler bana çıkmaya başladı gayri. Ne yapayım? Lan. <laughs> Taner. <laughs> Bugün bir tek tek çıkalım dedik ya. Ne var ne yok düğmeler beni buldu. Senden olsa gerek herhalde. Hadi bakalım rastgele. Bu ne lan? Benim gözlerim güzel, gözüm görmüyor ama. Ne olduğunu bilmiyorum. Alüminyuma benziyor. Bakalım bayım. Yaprağa benziyor. Neye benzediğini de bilmiyorum ama <laughs> bakacağız. Haydi rastgele. Durun ya, büyük cihazla bir bakayım ya. Sanki daha var gibi.
Bak kendi kendine cihaz ötüp durma. Evet, boş.